Hepiniz üçün bir YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Numan'la beraber FIFA yirmi beşte Ultimate Draft kısmında paket açılımıyla şampiyonluğa kadar yürümeye çalışacağız. Numan da Zoom'da yanımda. Buradan ee, biz bu hemen girelim arkadaşlar oyuna.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bu videoyu çekerken arkadaşlar çarşamba gündeyiz. Muhtemelen siz bu cumartesi veya pazar izliyorsunuz. Deprem oldu. Hepinize geçmiş olsun. Biz de dışarıdaydık, yeni geldik eve.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
<laughs> Hepinize geçmiş olsun. Zor bir zaman. Şu an korkudan kafam böyle şeye bakıyorum dakika başı. Bir şey olmasın falan diye. Şimdi oyunumuza geçelim. Hepinize tekrardan geçmiş olsun. Ee, dizilişlerimiz de bu şekilde geldi.
dört üç en iyisi.
Ee, Numan seçecek bana, ben yine tekrardan karışmıyorum. Her şey Numan'a bağlı. dört üç hangisi?
Aynen.
dört üç üç mü? Seçtim dört üç üçü.
Aha.
Bana en iyi kadro yapabileceğini o söylüyor. Bana da yapacağını falan söylüyormuş. Bu sefer o yüzden ben seçmiyorum.
Dayı bence
Hakkım da yok. Her şeyi Numan seçecek.
De Jong al.
De Jong aldım arkadaşlar. Orta saha forvet kısmı ilk seçeneğim. Forvet bayağı önemli benim için orada. Forvet kısmına gelen adamlar şu an bayağı iyi adamlar.
Oo.
Larsson, Isak var.
üçü aldım ya. üç.
İsmini de bilmiyoruz arkadaşlar adamın. Hemen seçiyoruz şimdi, sağ tarafımıza doğru geçiyoruz.
<laughs>
Sağ tarafımıza gelen adamlar da burada hepsi seksen altı seksen yedilik falan adamlar geldi.
İstediğini seç burada ya.
İstediğimi seçeyim buradan. Kimi alabilirim? Pulisic var orada. Dembele'yi alayım ya sağ tarafa doğru. Kimya da önemli ama kimya tutturamayacağız herhalde, öyle gözüküyor. Şimdi bakalım üçüncü oyuncumuz var. Üçüncü oyuncumuz da kim? Joe Ma gerek yoksa tıkla geçsin. Ve FIFA sanırım bize bir nefret ediyor herhalde. Şu anda kadar hiç güzel bir kadro çıkmadı.
Kadro vermiyor ya.
Evet. Vermiyor. Ve orta saha kısmı geldi.
Kim var güzel?
Joe Gomez var sanırım.
Yok.
Çünkü Premier Lig üzerine gideceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Ne bizim bir Premier Lig bir fetişimiz var bizim.
Gomez al ya. Rezalet bir kart, kart vermesi peki sürekli.
Vallahi arkadaşlar bundan bir önceki elde biz oynadık ya ilk başta da bize de yine kötü kartlar veriyor. Şimdi ikinci orta sahamızı açalım. Yani üçüncü. Steven Gerrard ve Schweinsteiger ve diğer tarafta da Marchisio var.
Abi Gerrard al ya. Marcus de şerefsiz. Hiç oynamıyor bizde.
Marchisio mu? Tamam, Steven Gerrard aldık arkadaşlar.
Hmm.
seksen dokuzluk efsane olsun da kimya bakarız diye.
Efsane olsa kimya şey yaparız.
Şimdi bakalım. Abi bu niye böyle onu adam oyuncular veriyor ya?
Al Muslera al.
Abi hiçbir bir, bu FIFA bir insana bu kadar mı nefret eder ya? Sağ tarafa geçelim. Hepsi de seksen altı seksen yedi. Ben şey yapsam, kariyer modaysam bu oyuncuları kendim alırım ki zaten.
Ah, vallahi ya, bu futbol amacı ne o zaman?
Hmm, ne gerek var o zaman, ben oynuyorum ki bunu zaten. Şuraya kadroya bak ya. De Jong'u kimse oynatmıyor. De Jong ilk defa belki F C yirmi beşe bana çıkmıştır orada.
<laughs>
<laughs> İlk defa şu an on birde gözüküyordur ha. Ha? Stopere Haaland'ı getirdi ya.
Oh.
O Haaland'ı ben ne yapayım stoperde ya?
Ya
Haaland arkada devşirme devş devşirme kartlar da oynamıyor ki.
e, al Haaland al var. Ne kadar saçma devşirme kartı ya.
Haaland'ı mı alsam acaba?
O zaman al bakalım ya ne olacak.
Stoper kısmı. Haaland'ı stoper aldık. Böyle bir şey yok. Haaland'ı forvete bir tıklasam işe yarıyor mu?
Olmuyor denemiştik.
Sarı oluyor, doğru.
Oynamıyor. Rezaletliğimize devam ediyoruz arkadaşlar hemen. Ve diğer defans hattı geldi. Hepsi yine seksen seksenler arası. Ne fark ediyor ki? Al bunu ya. Sikmiş kimyası. Sol tarafımızı açalım hemen. Sol tarafımızda da maşallah.
Ne kadar güzel kartlar geliyor ya.
Mükemmel. En azından şu kanat kısmını alayım. İngiltere ile ilgili bir bağ var. Mükemmel on birimizle oynuyoruz.
<laughs>
Şimdi yedek hattımıza bakalım. Yine yedek hattımıza hangi çöp ordusu gelecek ve
Van der Sar'ı al ya.
sanırım sanırım sesimizi duydu buradan iyi.
Allah şimdi kötü mi zaman?
Ee, şimdi bakalım diğer kısmı seçiyoruz. Maşallah. Yine tekrardan başlıyoruz.
Ne güzel duymuş sesini ya.
Beni çok sinirlendiriyor bu oyunu ya. Seç oradan. Ben artık bakmak gıda istemiyorum artık şimdi ya. Heh. Abi adam veriyor ama adam hepsi seksen altı seksen. Şimdi benim rakibimde kim olacak? Pele olacak, Maradona olacak. Diğer ama Philipp Lahm olacak. Orta sahada Lampard olacak mı? Eminim olacak. Şimdi B kısmını al. Alphonso Davies'i alalım oraya. Sanki çok bir şey yapacakmış gibi. Hemen diğer adamımı seçelim buradan. Ya abi bu nedir ya? Ofansif orta saha var mı? Ben normalde orta saham var. Sağ var mı? <sighs> Arda yağlı yavaşır. Şimdi diğer oyuncularımıza bakalım. Ali Putellas geldi oraya.
Hı.
Yaya Toure var orada. Fizik
Tuğrul iyi oynuyor sanki ama işte bizim şey mi?
fizik gücüyle normal orta sahada oynatırız ya onu.
Ciddi işte. İyi al bakalım.
Toure oynar mı buradan? Toure her zaman adamdır Toure ya. Toure'yi hep sevmişimdir. Abi bu ne ya? Vallahi al burada en düşük kim? Kaku Kaku'yu alalım. Normalde Numan seçiyordu. Numan değil, İyi seçiyor bizi herhalde. O veriyor.
Bu kadar kötü bir seçecek oyuncu yok zaten.
Seçemiyoruz ya. Neyi seçeyim oradan? Ha, bir tek Kayısa da geldi. O defansif orta saha. Onu orta sahada oynatabilir miyim? Bir tek onu oynatabiliriz. seksen dokuz var. Caicedo'yu alalım o tarafa doğru. Hiç ne oynayacak heves kaldı ne Numan'la beraber seçiyoruz. Ofansif D S P geldi. Bir de Lizarazu var. Lizarazu'yu seçerim ama. Seçerim de. Severim ama. Gerek yok. Kalemiz de vardı. Şimdi diğer oyuncuyu seçelim bakalım diğer oyuncuya neler gelecek yine. Sağ kanatta Zambrotta geldi. Orta sahada var. Sağ kanata geldi. Zambrota'yı aldın mı oraya? Zambrota'yı alak ya. Kimya önemlidir. Sanki çok kimyayla çok bir şey olacakmış da zaten sonra bakalım da. Carles geldi. Kadın futbolcu istemiyorum ben takımda. Hepsi de bunlar da hepsi birbirinden kötü ya.
<laughs> Bizim videosu var ya. Artık sadece takımlar kadar futbolcu olmayacak.
Gerek yok oraya al. Mayer'i aldık arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım hangi kötü ordu gelecek. Evet, sağ kanata geldi. Gelmez gelmez gelmez. Hepsi aynı anda aynı bölgeye geliyor. <laughs> Sağda Allah'tan Ferman geldi.
<laughs> Hepsi tek pakette vermişler.
Yok, Fermin Lopez var. Sağ var. Sağ bek var. Şimdi ben bu kadını alsam da nerede oynatacağım ki ama?
Oğlum solda da adam yok ha bende.
Hmm.
Ferran Torres yerine orada da adam da yok. Sen gel baba, belki oynarım. Arka bari şu o Felix yerine bir adam ver de orada oynatayım ya. Sesimi duydu da yanlış duydu herhalde ama.
Messi aslında ha.
Sava var orada. doksan iki doksanlık Messi var. Messi alalım.
Messi'dir ya.
Üsmene Dembele ve teknik adam gelsin. Burası Pep Guardiola gelse beni kurtaramaz. Onu bile vermedi zaten. Bronz verir mi bir insan ya?
<laughs>
Arkadaşlar ben bu çöp ordusu karı toparlayıp hemen geliyorum. Abi bu bana niye böyle olmaz en son bu şekilde yani kadroyu toplamaya çalışıyorum.
Rezalet yani utanç ben yeni yerinde olsa daha sokağa çıkmaya utanırım bu kartla birlikte.
Van der Sar'ı aldım. Zambrotta'yı aldık. Haaland'ı defansta oynatıyoruz. Bu adam kim? Alexandro bilmiyorum. Bu adam ikinci ligde oynuyor herhalde. Gerrard desen güzel seksen dokuz. Caicedo var o tarafta. Yani bir tık daha iyi. Yaya Toure var. seksen yedilik Yaya Toure. Messi orada oynatıyorum. Campbell oynuyor. seksen beşlik. İlk defa belki bu oynatıyorum da orada. Yedek kadro seksen seksen sekiz, seksen yedi, seksen sekiz, seksen yedi, seksen yedi. Adamlara doksan dokuzluk adamlar çıkıyor. Dembele oynatacağım. Dembele de bu tarafta oynamadığı için toplamda kimya otuz bir, rating doksan. Bu çöp ordusuyla hemen maça başlıyoruz. Arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Lyon adındaki Torino amblemli rakip geldi. Onun kadrosunu görelim. Onun kadrosu da ileri attı bir tık iyi ama onun kadrosu çok aman aman.
Yok lan gene kötü.
Onun ama kadrosu aman aman iyi değil. Yani tek bir savaş olacak. O zaman hemen başlayalım. Baccio var sadece onlarda orada. E Caicedo.
En sevdiğim adam. <laughs>
Caicedo. Charlton Kaleci Campos. Efendim kardeş.
Yaya Toure, Taşı Toure.
Evet.
<laughs>
<laughs> Mükemmel espriden sonra bu rezaletten sonra Caicedo. Caicedo'nun pası Haaland.
Aynen.
Zambrotta. Yaya. Yaya'nın pası Caicedo. Caicedo'nun Charlotte Holmes ve gol. Charlotte.
Bu adam bu işi yapıyor.
Arkadaşlar kalecinin adını bilmiyorum. O forvetimizin adını bilmiyorum. Çok da fark etmiyor zaten.
Be, adamlık başlıyor.
Haaland, Haaland, Haaland tutamadı ve gol.
Lan oğlum ya.
Ulan Haaland. Ulan
Ya hala o bağlandım var ya, bir kere geldi tamam videoda geldi Mbappe'yle.
boyundan, boyundan postundan utan lan.
<laughs>
Yani inanamıyorum sana Haaland ya. Steven
Acaba hangi hangi şey gerizekalı kanka hani genelde Haaland şey yapalım.
hangi akıl mantığa hizmette insan gidip forvet iki adamı devşirme defans verebilir? Hani I Q'nuza tüküreyim sizin ya. Ve Despi aldı oradan. Ozan Tufan'a maçtan el işareti yapıp da sigara içme diyen adam. Pası yerden tekrardan Leo Messi ve atamadık. Junior Junior bir şey oradaki adamın.
Mükemmel.
Pası Dansby. Dansby'nin yerden Gerrard. Gerrard'ın pası Caicedo. Caicedo'nu ver Charlotte Holmes. Ne yapıyorum Charlotte? Yaya.
Sorun ne Charlie?
Yaya'nın pası yerden Leo Messi. Messi. Messi döndü etrafında Messi. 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 <laughs> Messi.
At artık lan.
Messi. Messi.
Allah belanı vermişsin ya.
Dönemedi oradan Messi. Doni. Dunia Francioli. Haaland orada. Haaland'ı da geçti. Hiçbir müdahale yapmadan rakip gol attı.
Mükemmel. <laughs>
Mükemmel. Gerrard. Gerrard'ın pası Caicedo Yaya. Yaya'nın pası tekrardan Gerrard. Gerrard tekrardan dönemedik oradan. Top aldı Bacchio. Oğlum bizim bu defans hattı yirmi mi koşuyor lan? Adama bir yetişemiyoruz ya.
Haaland doksan koşuyor ya normalde.
Abi bu gerizekalı. Pas yerden tekrardan Yaya Toure. Yaya Toure'den Charlotte Holmes. Bizim kaleci olsa onu yerdi oradan. doksan üçlük Van der Sar değil de yirmi beşlik yeni başlayan ana sınıfı kalecisi var sanki kalede.
<laughs>
Tabi Gerrard'ın topu oradan pası Caicedo. Caicedo. Ya Caicedo sen o iman. Gerrard'ın pası Caicedo. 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 Oğlum niye geriye atıyorsun sen? Onu nasıl becerdin onu oradan atmaya ya? De Abi yetişemiyorlar, yemin ederim inanama, inanamıyorum ya. <clears throat> Ya Van der Sar sen de tut onu, adam üstüne geliyor voleybolcu gibi ya. Oradan yumrukluyor topu ya. Adam doksan üçlük yemin ederim ya.
Handball kalecisi var ya.
İnanam ya, saçmalık olamaz bu kadar ya. Caicedo yere düş Caicedo orada. Van der Sar sen kafanı. Abi Haaland'dan o kadar kötü ki defans attı. Ya devşirme adam veriyorsan bari adamın özelliklerini ver ya.
Diyorum ya, çok saçma değil mi?
Adam Charlotte'un ve skoru ikiye indirdik de. Saatten sonra ikiye indirmenin. Adamın tipine bak. Adam seksen beş yaşında bana forvet oynuyor amına. Adam en son milattan önce o. Charlotte'un pası Messi'ye doğru. Messi sprinti de yok adamın. Messi ve golü attık. Biz bir de inanamadık Messi'nin bu golü attığına. Kartından utanmamız gereken bir adam Leo Messi. seksen dört koşuyormuş lan zaten. İyi tam Messi'lik seksen dörtlük.
Kim?
Abi insan Messi niye seksen dörtlük koşma şeyi verir ki zaten? Charlotte'un pası bıraktı Dansby'ye doğru. Dansby Allah kahretsin seni ya.
Pas yerden Caicedo'ya doğru. Caicedo. Pas yerden Steven. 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 Penaltı. Penaltı ayağıma kaydı. Ayağıma vurdu penaltı. Ve bakalım hakem penaltı verdi. dört. Ya abi Haaland bir git şuradan. Bak vallahi seni döveceğim ama Haaland. Neyse vur boşver.
Her bakım muhalif oluyor ya.
Haaland. Haaland ve ters köşe. dört birden geldik dört dörtte. Bütün bütün umutlarımızı kesiştiği bittiği yerden.
Nerede? Şu an tekrardan oyuna, oyuna şey, şeye odaklandım mesela videoya.
Ve tekrardan Haaland'ın golü arkadaşlar, skor dört dört oldu. Ki bu Haaland'ı Haaland yine bizi affettirdiği anlamına gelmiyor.
Ben, benim iyi.
Messi yerde. Hayır, hayır. Abi kimse mi tutamıyor bu adamı ya? Abi ama ya şuna bak ya. Ya adam zıplamıyor bile topa ya. Ve top aldı Rogers. Rogers. Rogers kaleci Campos ve gol be. Son dakikada attı Charlton. otuz yaşında yüz elli iki yüz yaşındaki adamın golüyle attık oradan. Charlotte Thompson golüyle son dakikada farkı tekrardan dört dört yaptık. Haaland defans olduğu sürece bizim bu maçı yeme olasılığımız yok. Ve utanmadan da sevinen diğer bizim oyuncular. Ve skor beş beş olmuş. Ben bile saymıyorum artık kaç kaç olduğunu. Ve böylelikle arkadaşlar uzatmalara gittik. Uzatmalarda bakalım maçı tekrardan çevirebilir <laughs> getirebilir.
Hayır, çeviremiyorlar.
Hayır. Arkadaşlar ikinci yarıya başlıyoruz. Yani doksan dakikanın ikinci devresine ve Arda. Arda'nın pası Gomez'e doğru. Gomez. Gomez'in pası Usman. Usman'ın pası ya abi geç. Ya abim dön. Dön artık ya. Ver amına koyayım. Ben orada nasıl kaptırıyorum ya. Dönsene, versene adama hemen ya. Topu aldı Arda. Arda topu hemen hızlı bir şekilde. Bak bunu atamaz bu bizim adam. Oo, bizim adam gol attı. İnanılır gibi değil ve skor arkadaşlar altı altı oldu.
Oo, şaşırtıcı.
Bu böyle nereye kadar gidecek bilmiyorum. Yani yemediğimiz sürece atmıyoruz.
<laughs>
Bobby Charlton diye var. Adam ikinci Dünya ve birinci Dünya Savaşı'nı görmüş bir adam kendisi. Hemen teşekkürler Arda. Abi ya ama bu kadar da olmaması lazım ya. Ama bu kadar da saçmalık ya. Yani bu kadar da saçmalık ama ya. Arda, Arda'nın pası Charlton ve gol be. Kaleci oynatmasına rağmen yüz otuz yaşındaki ikinci Dünya Savaşı'nı görmen Charlton'un affetmez. Ve dakika yüz beş, skor yedi yedi oldu. Yani ben gram inanmıyorum nereye gidecek, ne olacak.
Mükemmel bir maç.
Çünkü herhangi bir bizim bir takımın eşekliğinden bir gol yiyeceğimizi biliyorum.
Benim bir gol de atıp farkı berabere getirmem lazım. Çünkü bizim ben bir gol yiyeceğimi biliyorum.
<laughs>
<laughs> O yüzden öngörüyorum. O kadar inanılmaz bir insanımdır. Bari penaltılar. yüz yirmi dakikasına doğru gidiyoruz. Adam Carlos Tevez'den bana baya bir tıklatmışlığı var. Alfonso. <laughs> Alfonso'nun pası Arda Güler. Arda. Arda. Charlton. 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 Alfonso Davies. Alfonso.
Sonra ne peki?
Charlton'a doğru.
Vur lan.
Charlton. Kaleci Campos. Milletin kalecisine bak. Caicedo. Caicedo'nun pası Gomez'e doğru. Gomez. Charlton'u gördü. Dembele. Campos. Geçemiyoruz. Caicedo. Caicedo'nun pası Gomez. Gomez ne yapacağına bakıyoruz oradan Gomez'in. Alfonso Davies orta. Yap müdahale yap. Baggio. Baggio yapma bize Baggio adamsın. Orada geri düştü ama al topu Mayama. Mayama. Mayama hayır. Ya ama Van der Sar tut bir topu ya.
Hay Allah belanı versin senin kalecinin.
Ya tut ya.
Dakika dediği gole bak ya.
Allah kahretsin ya. Ulan yenilecek gol mü bu ya? Van der Sar yani yani yüz yirmi artı ikide yedi gole bak, tek çok da çok tutulacak bir top değil de. Ama kalıbından utan. Sen adam değilsin ama.
<laughs> Haberin olsun yani.
Vallahi billahi kalıbından utan ya. Arkadaşlar yüz yirmi iki dakika ilk maçımıza yenildik. Durum sekiz yedi olarak bitmiş bulunmakta. Haaland'ı defansa almakla büyük bir hata yaptık. Ne diyelim. Numancığım söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok kardeşim, bu kadroyla bu dizi işi alabilecek en iyi şeyi yaptım bence. Ben de buradan hem burada hem de senin monitörde izledim ama yapacak bir şey yok kardeşim.
Yani.
Bir dahaki maç inşallah.
Yani. Bu maçı arkadaşlar ilk turda elendik ama en azından sona kadar mücadele ettik. Ya şimdi söveceğim öveceğim olmayacak. Şu ağlatma da aklıma geliyor. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamına gelmesini istersen videomuza beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.